Evet arkadaşlar, ben Ata'ya bir sürpriz yaptım. Buraya bütün süper kahraman kıyafetlerini dizdim. Oyuncakları dizdim. Ata'nın şimdi bundan haberi yok. Ata'yı çağıralım, hep birlikte tepkisini görelim. Ata Uygar!
Efendim?
Anneciğim bir bakabilir misin?
Bakalım. Oo.
Bunlar da ne böyle?
Sıva kahraman.
Evet, ben bu kıyafetleri senin için dizdim. Bunlara bakalım, bak oyuncaklarını da dizdim buraya.
Hmm.
Maskelerini de. Şu maskenin ışığı yanıyordu galiba, onu da açalım. Evet, işte böyle bir şey. Bu da maske arkadaşlar. <laughs> Tak bakalım. Oo, çok yakışıklı oldun. <laughs> Burada bir örümcek adam oyuncak var. Şöyle bir alalım. Bu bayağı büyükçe bir oyuncak. Şöyle basıyoruz. Böyle sesler çıkarıyor. <laughs> Böyle arkadaşlar, bunun değişik kıyafetleri var. Böyle kırmızı. Buna uygun da bir kafası var. Şu an onu bulamadım. Bu siyah. Böyle kıyafet. Bu da siyah kıyafetin kafası.
Gidelim anne.
Giydirelim anneciğim. Nasıl bir giydirebilir misin?
At.
Bize gösterebilir misin?
Takayım arkadaşlar.
Hı hı.
Bak şöyle kaptı.
Evet.
Sonra şöyle bir kaptı.
Oo.
Tamam.
Ses çıktı, çok güzel.
Nasıl?
Onun elinde var mı şeyde? Ağ atıyordu galiba, değil mi? İstersen böyle deneyebilirsin.
Size atlayayım mı?
Bana atmayın ağ. Ben çok korkarım. Korkuyorum. Oo. <laughs> Koluma geldi ağ. Al bakalım anneciğim.
Bir tane daha at. Bir tane daha atacağım.
Başka ağ var mı bunun?
Tamam.
Bu böyle bir ağ. Şu şekilde şöyle.
Atıyorum baş.
Hayır hayır hayır. Oo, örümcek adam. Çok korkuyorum ben. Çok kork. Oo. Böyle yere geldi bu da. Al bakalım. Ağınızı alın örümcek adam. Unuttunuz. İşte bu böyle bir şey arkadaşlar. Şu şöyle bir Batman figürü.
Poponu atacağım.
Bu şekilde bir şey.
Poponu atacağım.
Bu böyle bir Superman.
Tamam.
Şöyle bir pelerini de var. Bu da Superman'in kıyafeti. Kıyafeti de çok güzel.
Tamam. Arkana attım.
Anneciğim. Bu nedir? Bu bir Iron Man. Bu da bir Hulk arkadaşlar. Ata Hulk dememe kızıyor. Hulk değil o, Hulk diyor. <laughs> Şu maskesi.
Annem.
Efendim anneciğim.
Annem bak bu ana attım.
Ağ mı attım belime? İnanamıyorum.
Bak ne oluyor.
Atma karnım. Ah karnım çok ağrıdı. Ay karnım ağrıdı.
Şimdi şimdi tava atacağım.
Sen şimdi hangisi olmak istersin? Hayır.
Atamadım.
Ata benimle oyun oynuyor. Atma bana.
Atarım.
İstemiyorum Ata.
Atarım. Yoksa milyonca Allah ağzı yoksa. Ayı. Atıyorum.
Atma. <laughs> Ya, ya gider misin? Lütfen, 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 lütfen. Lütfen. Atma. Atma. Telefonumu kıracaksın ama. Hiç olmadı bu.
Ama bu da alacağım.
Atmayın.
Ayağından bu.
Hayır, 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 hayır. Ayağım acır. Oh. <laughs> Ayağım çok acıdı. Yürüyemiyorum. Ah, yürüyemedim. Ne yapıyorsun?
Ah.
Aa, ben burada bir şey daha gördüm. Spiderman'in eldivenleri mi var?
Anne niye niye takılmıyor?
Efendim anneciğim? Bakayım bir. Bir bakabilir miyim?
Alacağım.
Hayır, atma.
<laughs>
Hayır. Hayır istemem. Hayır, git buradan. Git buradan. Ya ben sana ne diyorum? Git diyorum ama değil mi?
Şimdi elini alacağım.
Hayır.
Hayır. El, bana alacağım. <laughs>
Git. <laughs> Git.
Şimdi alacağım buradan.
Aa, atamıyorsun. Düştü onun eli. Böyle de mi ağ atabiliyor?
Evet.
Bir bakabilir miyim bir saniye? Çok merak ettim. Aa, ben bir tek eline atılınca oluyor diye biliyorum. Bir saniye bakabilir miyim? Şöyle galiba. <laughs> Uzağa fırlatmadı ama.
Zabılatmaz.
Neden?
Çünkü elim var.
Elim mi var?
Evet.
Sen bana at bakayım, atabilecek misin? <laughs> Ne yapıyorsun?
Saatini alacağım.
Hayır. Kırılır kırılır. Bak ya.
<laughs>
Haylaz çocuk. Senin adın Haylaz Ata olsun mu?
Senin adın at. Olma şimdi tırnaklarını alacağım.
Hayır.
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 <laughs>
Hayır. Git buradan. Bak ya. Çok yaramazsın ya. Ne yapacağız bu işi? Aa, Atanın Spiderman'i yere düşmüş. Kurtarsak mı onu Ata?
Şimdi sana ben...
Spiderman'i kurtarmak ister misin?
Şimdi senin şu an atacağım.
Hayır.
Hayır.
İstemiyorum. Bak ya, yaramaz Spiderman. Sana ne diyorum ben? Sen hangisi olacaksın şimdi? Hangi kıyafeti giymek istersin?
E,
Spiderman mi? Batman, Superman, Iron Man, Hulk kostümü. Hangisi olsun?
Hulk anne.
Hulk anneciğim, evet doğru söylüyorsun.
E, bunu.
Hulk mu olacaksın?
Evet.
Tamam, hadi olalım bakalım.
Şimdi Hulk'u alacağım oyuncağını bir de.
Tamam.
Kaldırayım mı?
Kaldır, giyelim onları, tamam mı? Ata giyinmiş mi? Ben gidip bir bakayım Ata'ya. Ay bu da ne öyle? İnanamıyorum. Hulk geldi. Ne yapıyorsunuz burada?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi yükseğe zıplayacağım.
Çok yakışıklı olmuşsun Ata.
Yükseğe zıplayacağım. Hoş.
Uç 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 hadi bakayım. Uç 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 uç.
Yupi.
Hoppa.
Şimdi buradan yükseğe zıplayacağım.
Koltuktan mı zıplayacaksın?
Evet. Bak yupi.
Zıpla bakayım.
Ayağına dikkat et, o Spiderman'i kaldır istersen, batmasın sana. Çok güzel oldun anneciğim. Çok yakışıklı oldun. Şimdi hangisini giymek istersin?
Ne?
Şimdi hangisini giymek istersin?
Em, örümcek adam.
Hmm, örümcek adam. Hemen giyelim. Tamam.
Sana şimdi sürpriz yapacağım.
Sürpriz yapacaksın. Giy mi sürpriz yapacaksın?
Seni ağlayacağım.
Tamam, ben gidiyorum o zaman. Giyindim mi acaba arkadaşlar? Hep birlikte gidip bakalım. Ay örümcek adam. Sen her geldiğinde başka bir kılığa giriyorsun. Çok korkunçsun. Bakayım şöyle, daha korkunç olur musun acaba? <gasps> Oo, ışıklı gözleri var.
Ama seni çizgiyeceğim.
Hayır hayır. Ağ atıyorsun. Her yerime ağlarla sardın örümcek adam.
Al.
Çiviz çiviz. Git buradan. Ay ay ay. Çok korkunç.
Ama giremeyeceğim.
Korkuyorum. Gelme. Gelme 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 gelme. Oo, eldivenlerin çok şıkmış. Seni de buraya basınca ses çıkarıyor mu? Aa, bozuk galiba. Bozuk galiba. Şu oyuncağa basınca ses çıkarıyordu.
Bak. Do.
Dot mu? <laughs> O öyle demiyor ama. Yuhu diyor.
Yuhu.
Evet, öyle diyor. Çok güzel.
Elim. Şimdi başka bir kostüm giyelim.
Tamam, peki başka kostüm giyelim şimdi. Atanın biraz canı sıkıldı arkadaşlar. Çünkü bu Iron Man kostümünü giydi ama bunun maskesini tam olarak takamıyoruz. Böyle bir maskesi var. Şu ağız kısmını çok kötü yapmışlar gerçekten. Tam ben çıkaracağım. Anneciğim bekle, çıkaracağım. Bakalım Ata şimdi hangi kılığa girdi? Oo, <laughs> çok tatlı bir Superman.
Ben zıplayayım mı?
Oo, fırfırına bak sen şunun.
Bak uçuyorum.
Pelerinli bir şey bu. <gasps> Oh. Çok uçtun ama. Çok güzelsin.
Bak uçuyorum.
Uç bakayım bir.
Şimdi bu.
İnsanlara yardım etmeye mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun peki?
Bak oluyor.
Oo, arkadaş. Atanın bir de arkadaşı varmış. Aynı bu da Ata. Senin gibi kostümü. Aynısı kostümünün.
Kostümün aynısı ama kafası öyle değil.
Evet. Evet değil anneciğim, doğru söylüyorsun.
Bir de ama kostümün aynısı da değil.
Harika görünüyor ama. Evet, çok beğendim anneciğim.
Kıfı fıfı.
Fır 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 fır. Koş bakayım, zıpla tekrar. Uç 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 uç. Uç bakalım bir daha. Çok beğendim, çok güzelmiş. Şimdi bir de Batman olalım.
Şimdi
Şimdi bakalım Ata şimdi hangi hale gelmiş?
Batman.
Evet. Çok tatlı bir Batman olmuş şimdi de. Batman, uçuyor musun yine? Ne kadar güzel kıyafetin var senin. Çok güzelsin. Uç bakalım hadi. Çık yukarıya, çık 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 çık. <gasps> Uç bakalım. Gel.
Nerede bu oyuncağı, nerede bunun? Nerede bu Batman?
O da düştü.
Bakabilir miyim bir?
Düştü.
Düştü mü?
Evet.
Çok yazık olmuş. Bu mu? Hmm, evet. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce Hulk olduk. Sonra I, e, Örümcek Adam olduk. Sonra Iron Man olduk. Sonra Batman olduk. Superman olduk. Diğer oyuncaklar nerede anneciğim?
Hangi?
Superman'le. Superman nerede? Spiderman'i buldum. Hı hı. Hani Spiderman de burada. Superman nerede anneciğim?
Buradayım.
Burada mı? Getir bakalım. Bunların çok tatlı maskeleri de var. Biz bugün süper kahramanlar olduk. İzleyip keyif aldıysanız çok da mutlu olduk. Atacığım arkadaşlarına hoşça kal yap anneciğim. Kapatalım videomuzu. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşürüz.
Hayvanlar dizisine gideriz, tamam mı? Çok haklı arkadaşlar.
Peki anneciğim, hayvanları dizdiğimizde de diyor gideriz diyor. Dino Park'a da gideriz diyor. Tamam. Dino Park'a gidelim, arkadaşlarımıza gösterelim, olur mu?
Olur arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Ay açılıyor mu?